Hakkını aldıysan arabamı geri vereceksin.
Çektiririm kardeş. Hakkın daha bitmedi senin. Hakkını ödeyeceksin.
Ya baba çok konuşuyorlar, kafam şişti.
Bari aldın.
Ne bağırıyorsun adama ya? Sus biraz ya.
Ya baba yeter artık, şunlara söyle sussun.
Kardeşim bir bakar mısın ya? Arka masada oturan arkadaşlardan aşırı gürültü çıkıyor, ses çıkıyor. Kızım rahatsız oluyor. Sana zahmet söyle de biraz sessiz olsunlar.
Tabii efendim, hemen söylüyorum.
Ben
Bir şey söyleyebilir miyim? Efendim, yan masadan şikayet vardı. Biraz daha sessiz olabilir miyiz?
Rahatsız oluyorlarsa başka masaya geçsinler kardeş.
Aynen öyle.
Hey Allah'ım ya. Bizden rahatsız olmuşlar.
Arkadaşlar biraz sessiz olalım ya.
Seni kim getirdi buraya?
Sen de... Dayı saygımızı bozma ha.
Kalk git buradan kalk.
Ya. Kızım sus. Az da konuşma. Bunlar laftan anlamaz, tamam mı? Sakin ol sen biraz.
Tamam baba.
Esme otur yerine be. Otur yerine.
Otur yerine kardeşim.
Şuna bak ya.
Ya aldın ya.
Adama bağıramazsın sen. Sabrı taşırıyorsun artık. Sabrı taşırıyorsun. Taşırıyorsun.
Sessiz olur musunuz?
Bağır çağırma.
Sen ne diyorsun lan? Kalk git bize çay getir.
Ben sizin anlayacağınız dili biliyorum.
Sus biraz ya. Sus sus.
Yola gel yola.
Sus biraz ya.
Hay yola gel.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Aleyküm selam.
Kardeş.
Beyler, çok ses yapıyormuşsunuz. Herkes sizden rahatsız.
Sen kimsin abicim?
Bir dakika ben de... Abiler, hesabınız benden. Yiyin, için. Yalnız burası aile yeri. Rica ediyorum ses yapmayın. Lütfen oturun şimdi yerinize. Rahat rahat keyfinize bakın.
Nasıl korkuttuk dayı?
Bedavayla getirdik işte.
Bir şeyler daha yiyip içelim. Nasılsa bedava.
Kardeşim ben şu hesabı ödeyeyim. Yerini çok güzel, çok nezih. Ama böyle zibidileri içeri almazsanız sevinirim.
Efendim kusura bakmayın. Bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. Bugünkü yedikleriniz bizden olsun.
Yani kardeşim bak sizle ilgili sorunum yok. İçecekleriniz, yiyecekleriniz yani mekan süper. Ama lütfen böyle zibidileri içeri almazsanız sevinirim.
Özür dilerim efendim. Bir daha olmayacak.
Peki kardeşim elinize emeğinize sağlık. Kolay gelsin.
Bir daha, iki daha, üç daha, beş tane. Vereceğim ödeyeceksin ya.
Nasıl vurdun lan imansız?
Adamda ne çene varmış ya.